Toplanmışlar, sempozyumlar yapıyorlar günlerce. İşte efendim, Ahmet Yesevi Hazretleri'nin de Şii olduğunu söylüyorlar. Mevlana'yı da Şii yapıyorlar. Yunus'u Şii yapıyorlar. Hacı Bektaş'ı Şii yapıyorlar. Böyle toplanıyorlar akıl kişiler. O konuşuyor, bu konuşuyor, bir şeyler bir şeyler. <coughs> Türklerin hep aslı, nesli hep Şiiymiş. Türkmenleri böyle, böyle karıştırıyorlar, bırakıyor. Şu anda bu günlerde onlar devam ediyor. Şimdi bakıyorum, yani neler konuşuluyor, neler yapılıyor. Sahabe düşmanlığı yapılıyor. Yani öyle bir kılıflar bulmuşlar, hazırlamışlar. Efendim, kahrolsun şeriat derken, kahrolsun şeriat demenin manası neymiş? Muaviye'nin şeriatı kahrolsun. Yoksa peygamberin şeriatına demedik. Böyle bir teviller, soğuk soğuk tevilat-ı baride. Yani Muaviye radıyallahu anh sahabeden, onun yanında bu kadar sahabe var, on bin sahabeden fazla. Bunların kendine ait şeriatı, dini olur mu? Bunların hepsi Resulullah'ın şeriatı. E sen şeriata sövdün mü? Allah'tan gelen şeriat birdir. ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ مِنَ الْاَمْرِ. Böyle ayrımlar, tefrikler, milletin kafasını karıştıracaklar. Millet de böyle. Bize ne denmek isteniyor diye merak edip kalıyorlar. Yani ne kadar hamd etmek lazım ki şu Şii itikadından bir şey bulaşmadı bize yani. Ne kadar hamd etmek lazım ya. Ahirette Resulullah'ın yüzüne çıkamayız. Havz-ı Kevser'den kovulacak bunlar ya. Çünkü uydurdular bunlar. Sahabenin aleyhine neler uydurdular ya. Yani şu iftiralar yetmez mi ya? Mevlana bu kadar Mesnevisinde Ebu Bekir Sıddık dolu, Ömer dolu, Osman dolu. Sen buna nasıl bunu mal ediyorsun? Yunus Emre öyle, Ebu Bekir'e, Ömer'e, Osman'a Müslüman dediğin beş vakit namaz kılmak gerek diyor. Neler diyor yani divanlarında şimdi. Hacı Bektaş Veli mekalatı var. Esat Coşan Hoca Allah rahmet etsin. Onu yayına hazırlamıştı. Ben hapishanedeyken işte orada vardı kütüphanede de Türkçe kitap istetiyordum öyle. Haftada bir kitap, iki kitap hakkımız var da yanıma bir arkadaş daha verince iki hak doğdu. O da, da okuduğu yok, onun hakkı da bana geliyor. Bu sefer kitaplar istetiyordum. Orada mesela makalatı gördüm. Hoca Efendi hizmet etmiş ona. Orada diyor Ebu Bekir'i Ömer'i sevmeyen kafirdir diyor ya. Hacı Bektaş diyor. Hacı Bektaş'ı yaptılar Şiilerin babası. Ya ne alakası var? Bu kadar evliyaya iftira göz önünde ya. Göz önünde. Ya evliyayı bırak, sahabeye iftira diyor. Onu bırak, peygambere iftira diyorlar. Bu zaman böyle kargaşa bir zaman oldu. Suyu karıştıran, bulaştıran bırakıyor öyle. Kim gelirse durutsun.
Ne yapalım? Kırk Kızılbaş'a ne yapsın bir Ali Paşa demiş. Efendi Hazretleri öyle derdi. Biz bunlarla baş edece, ederiz de herkesi düzeltiriz diye bir iddiamız da yok. Evet, ama niyetimiz var tabii. Niyetimiz iyidir. Herkes ehli sünnet üzere cennetlik olsun inşallah. Biz de buna vesile olalım. E bu meclisler, ilim meclisleri bu vesileyle kuruluyor. Allah müdavimlerinden eylesin. Ama bakın ne toplantılar, ne uğurda, efendim ne yanlış beyanlarda, ne evliyaya, sahabeye iftiralar hususunda millet ne masarif harcıyor, ne paralar, ne efendim platformlar, işte sempozyum, bir şeyler bir şeyler adına gavurcaları hiç doğru konuşamıyorum. Bunların tertipleri, şeyleri, bunlar kolay işler değil. Dünyanın nerelerinden konuklar, bilmem neler, milyarlar, yüz iki yüz milyarlık bu şeyler hazırlıyorlar yani. Ne uğurda? Batıl uğrunda yani. E biz hak yoldayız elhamdülillah. Herkes hakkım der. Kimse yoğurdum ekşi demez ama bir de gerçek vardır. Bir de gerçek vardır. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alacaksın, Ebu Bekir Ömer'i atacaksın. Ebu Bekir'siz, Ömer'siz, Osman'sız İslam olur mu yani? Böyle bir İslam olabilir mi? Sahabesiz İslam olabilir mi? Mektubat bunları beyan ediyor. İnşallah önümüzdeki derslerde yani ehl-i sünneti anlatıyordum. Bu salı akşamları hem internetten e, canlı görüntülü veriliyor hem dokuzda başlıyor. Bunlar itikat dersleri ağırlıklı olacak. Mektubattan her salı var dokuzdan sonra. Bunları kaçırmayın. Lale Gül F M'den dinleyenler veya internetten. <coughs> Veya efendim dünyanın neresinde olsa internet çalışıyor, olmadı uydu adresi de var. Lale Gül'ün internet sitesinden öğrenebilirler. Bunları yaymak lazım. Duyurmak lazım, tebliğ etmek lazım. İmam Rabbani Hazretleri'nin bu hususta çok beyanları var. İtikat mektuplarına biraz ağırlık verelim anlaşılıyor. Ağırlık vermemiz lazım. Milletin itikadını yine karıştırmaya başladılar. Onun için Rabbime çok hamd ettim. Çok şükrettim. Hem sizin adınıza hem kendi adıma. Yani ne kadar Rabbimiz bizi acımış, sevmiş. Bu yetmiş iki fırka, bunun her biri kaç fırka? İçinden bölüne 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 binlere aşmış, binleri aşmış batıl inanç var. Şu kadar batıl inanç arasında. Bugün Türkiye'de adamın televizyonu var. Nur televizyonu diye. Adam diyor ki bana vahiy geliyor. Kaç cilt kitap? Birisi de bana getirmiş. Ya önüne gelen kitabı bana getirmeyin ya. Yani hoca buna cevap ver. Neyine cevap vereceğim adamı? Ben peygamberim diyene cevap verilir mi ya?
Ben peygamberim diyene cevap verilir mi? Benim derdim kim? Ben Mustafa İslamoğlu gibi ben ehli sünnetim, Hanefiyim deyip de işi karıştıranlarla uğraşıyorum. Ben sinsi hareketlerle uğraşıyorum. Yoksa kabak gibi çıkmış ortaya ben peygamberim diyor. Öbürü de ben senin gibi peygamber göndermedim diyor. O da Allah'lık taslıyor. E ben de diyorum bunlara cevap vermeye lüzum yok ki. Önüne gelen de bana kitap getiriyor, buna cevap ver. Ben onlarla mı uğraşacağım ya? Adam sureler uydurmuş. Gelen vahiyler. Ondan sonra sahte sahte işler. Bana şöyle buyuruldu, böyle buyuruldu. Peygamberlere vitir kıldırdım. Arşta, Levh-i Mahfuz'da, Sidre-i Münteha, yolda yürüyemiyor. Arşa çıkmış, bir şeyler bir şeyler. E bu akli dengesi bozuk demektir yani. Mecnun. Bunlarla uğraşamayız ki biz. Ey benim peygamberim, ey Habibim, böyle. Koca kitap, iki cilt böyle. Bunun da bağlıları var. Milyon dolar paralar verip televizyon kuruyorlar. Biz doğru bir şey anlatalım desek kimse bize bir hizmete gelmez. Buradan da anlıyorum ki hak üzereyim. Yanımda hiçbir zenginler yok. Sizin gibi işte fakir fukara, körler sağırlar birbirine ağırlar. Bir zengin gelip de ya şu hizmete bir şey kuralım demedi bugüne kadar. Buradan da anlıyorum ki hak üzereyim. Kendi yağımdan kavruluyorum. Ama bu adamların nasıl peşine gidiyor bunlar? Ben peygamberim diyen adam memlekette ne kadar müşteri buldu ya. Yani şu anda bu vakadır. Türkiye'nin bir gerçeklerinden biri mesela. Yani sahtekarlığın sınırı yok ki. Allah diyor arıya vahyediyor da diyor. Kur'an'da geçiyor ya Allah Rab evha rabbuke ilen. Rabbin arıya vahyetti. O vahyetti demek arıyı peygamber mi yaptı? <laughs> Allah Allah. O ilham etti yani. Sen de desen ki bana ilham geliyor, düşünürüz. Bir istihare yaparız senin durumuna. Ama şimdi sen ilham geldi misin? Diyorsun bana vahiy gel. E tamam geldiyse arıya gelen gibiyse ilhamdır. Yok benimki risalet. Risalet ne demek? Peygamberlik ya. Elçilik. Ya adam birisi böyle çıktı meydana. Padişahlar zamanında da türüyordu böyle. Hadi Mehdi'yim dese idare edeceğiz. <laughs> Mehdi'yim diyeni de idare etmeyiz. Çünkü bu kadar hadis var, adam çıkıp da derse ki yüz tane hadis bana uyuyor. Adnan Hoca Allah akıl selameti versin ona da, ne yapalım işte. Ne yapalım? Yüz tane hadis bana uyuyor diyor mesela şimdi. Hadi. Ben bir tane uyduğunu görmüyorum. Uydurduğunu görüyorum ama şimdi peygamberim dese hepten ya, ya Mehdi'yim demek de doğru bir şey değil. Büyük iftira. Mehdi'yim demek çarpılmaktır yani. Sen nasıl Mehdi olacaksın? Ama bu batıllarda bu kadar efendim imkanat, efendim, televizyonlar, radyolar, internetler, paralar, bedava kitaplar falan böyle milleti bozmak için uğraşıp duruyorlar.
E bunlar tabii ki bir yol tutturmuş gidiyorlar. Allah dönüş nasip etsin. Sahtekarın birini padişah çağırmış. Sana vahiy mi geliyor demiş. E demiş geliyor. Ne geldi gelenlerden okuma. Ya o demiş apar topar. Beni geldiler senin muhafızların aldılar. Bütün hepsini unuttum dedi bir anda korkudan ya. Beni mi keseceksin? Ne yapacaksın? Hokkabaz olur bunlar çok. Laf ebeliği çok. O da demiş ki tamam sakin ol ne keseceğiz ya? Tamam sen dur bakalım hadi ikram yapın çay kahve. Yemek şu bu. E, ne geldi bir şey duyalım. Bunu da demek iyi bir şey değil. İmam-ı Azam öyle diyor. Birisi ben peygamberim diye çıksa öbürü de mucizem var mı göster dese kafir olur diyor. Çünkü ayet var daha gelmeyecek. Ama işte o yönetimler zamanında eski yönetimler böyle ne, ne var ne yok ya bakalım. Kontrol açısından. En nihayetinde e demiş şimdi ben biraz dinlenmem lazım de. O da dedi buna bir oda tahsis edin, yesin içsin sarayda. Oo ganimet. Bu da yiyor içiyor. Bir gün iki gün padişahın işi mi yok? Unuttu bunu. Çağırın şunu dedi ya. Biz bunu buraya ham, ham parası da almıyoruz. Yatırdık aşağı. Gelsin bakalım. Geldi mi dedi bir vahiy. Dedi tam sen dedi çağırırken geldi dedi. Ne buyuruldu diyor. Ey Habibi Zişanım tam yerini buldun hiç kıpırdama. E bu sahtekarlar böyle uydururlar yani. Şimdi Acem palavraları, Şia uydurmaları, hurafeleri, hiç kitapta yeri olmayan rivayetleri uydururlar, uydururlar, uydururlar bunlar. Bunların sermayesi uydurmak ya. Uydurmanın bir yatırımı olur mu ya? Zahmeti var mı ya? Ama biz kırk tane kitap bakacağız. Gece sabaha kadar kitap bakıyoruz, oraya bakıyoruz, binlerce kitaplar alıyoruz. Niye? Kaynaklarına inmek için. E, ayet oku okuyamıyor. Fatiha okudu. Adam diyor ki bana vahiy geliyor diyor. Birisi dedi ona ki bir Fatiha oku, canlı yayında okuyamaz. E peygamber olursan zaten ümmi olmak lazım tabii yani. Hiçbir şey bilmesen de olur. Ya bu nasıl iştir? Fatiha'yı doğru okuyamıyor. Öbürü öyle Mehdi'yim diyor. Bir hadis okuyamaz. Bu nasıl olacak ya? Bu millet neye aldanıyor ben anlamadım. Bu